Normal muayene ücretimiz üç yüz on beş, uzman muayenesi üç yüz otuz beş. Tedavilerde dolgular ortalama sekiz yüz kırk beş liradan başlıyor. Tedavinin şekline göre de değişiyor. Yani iki bin üç bin lira rakamlara kadar da çıkıyor diyeyim.
bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren uygulanmak üzere diş tedavi ücretlerine yüzde yirmi oranında zam yapıldı. Edirne Diş Hekimleri Odası Başkanı Hasret Kolcular, sonbahar döneminde bir ara zam yapıldığını da belirterek yeni yapılan zamla birlikte kanal tedavilerinin iki üç bin liraya kadar ulaşabildiğini açıkladı. Kolcular, şu anki hayat şartlarında rakamların oldukça yüksek olduğunu, hasta sayılarında ister istemez düşüş yaşandığını ifade etti.
Daha önce de uzun yıllardır yapılmayan bir şey. İlk defa sonbahar döneminde de bir ara zam daha yapılmıştı. Şimdi en minimum olan yüzde yirmi zammı uyguladık. Evet, muayene ücretlerimiz e, değişti. Normal muayene ücretimiz üç yüz on beş, uzman muayenesi üç yüz otuz beş. Tedavilerde dolgular ortalama sekiz yüz kırk beş liradan başlıyor. Tedavinin şekline göre de değişiyor. Yani iki bin üç bin lira rakamlara kadar da çıkıyor diyeyim kanal tedavilerinde. Şu anki hayat şartlarında rakamlarımız oldukça yüksek. Yani uygulamaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca uygulamaya çalışıyoruz. Uygulamamız gerekiyor daha doğrusu, resmi olan bu olduğu için. Tabii ona göre hasta sayımız da daha farklı oluyor, ister istemez düşüş oluyor. Bu ücretlerde biraz daha zor oluyor ama geliyor hastalar, mecburen geliyor ama daha çok hastane ve fakülte daha yoğun tabii bu konuda çalışıyor. Dolgular sekiz yüz kırk beş liradan normal bir dolgu başlıyor. Ee, en hani basit dolgu değil. Şurada kanal tedavilerinde de iki bin üç yüz doksan söylenen rakam diyeyim ve artı üst dolgusu da buna dahil oluyor. Diş çekimleri için de net rakamları söyleyeyim. Normal diş çekimleri de altı yüz elli beş liradan başlıyor. Komplikasyonlu çekim, gömülü diş operasyonu, kemik retansiyonu, bunlar şeydir, işleme göre değişiyor rakamları.